Evet değerli izleyicilerimiz, Artvinli TV'den hazırlamış olduğumuz haber bülteniyle karşınızdayız. Evet, dün birinci haberimizde olduğu gibi Borçka Kaynarca Köyü'nde köylülerin isyanı vardı. Bunu ekranlara getirmiştik değerli izleyicilerimiz. 4 köyün 30 kilometrelik yaklaşık köydeki stabilize ve esabı bozulmuş yolun bir an önce yapılmasını ve yolun bariyerlerinin konulması için köylüler eylem yapmıştılar ve müdahale edilmişti jandarma ekiplerince. Konuyu Vali Bey'e aksedilince Borçka Kaymakamı Hakan Contarlı köy heyetini kabul edildi. Atılgan Ertekin başkanlığında köydeki vatandaşlar kaymakamı makamına giderek sorunlarını anlattılar. Bu heyete Borçka Belediye Başkanı Orhan Bey de katıldı.
Siyasi partinin üyesi de değiliz. Hiçbir siyasi propaganda da yapmıyoruz. Yalnızca biz köyümüzün sorununu, sıkıntısını dile getirmeye çalışıyoruz. Sesini duyurmaya çalışıyoruz. Amacımız o. Büyük bir şey de istemiyoruz. Köyümüz rahmetli Ecevit zamanında, yıl tam olarak aklımda değil. O zaman bir program alınmış bir yol asfaltlama yapıldı. O da zar zor. Biz istedik ki yolumuz güzel bir yol olsun. Sıkıntı yaratmadan biz şehit de vermişiz vatanımıza. Vatanımızı ne kadar seven insanlar olduğumuzu geçmişimiz aynamızdır. O herkes bilir onu. Ne jandarmaya, ne vatana, ne hiçbir kurum kuruluşa garezimiz yok, bir kinimiz yok, bir art niyetimiz yok.
Garajımız kesinlikle yok.
Ama dediğim gibi bariyerimiz yok. Yaklaşık 20-30 kilometrelik bir yoldur burası. Grup yoludur. 4 tane köy var burada. Borçka'nın en büyük köylerinden biri Kaynarca, Bağcı olsun, Alaca. Yayla zamanı bu zamanlar 6-7 köyün kullandığı bir yoldur burası. Ama bariyerimiz yok. Bundan önce yaklaşık 3-4 sene önce çok canlar kayboldu.
Ölümcül kazalar var yani.
Kazalar oldu. Bunun %95'i bariyer olsa bunlar
Bertaraf edilir.
bertaraf edildi olmazdı yani. Bu onlar da aramızda oldu şimdi belki de. Konuşmazdık. Dün de bir kaza oldu. Allah'tan Allah korudu da can kaybı olmadı. 150 metreden aşağı araba uçtu. Bariyer olsa yine olmazdı. Bir de bulunduğumuz yer, kazanın olduğu yer biraz geniş bir yol. PTT Telekom altyapısı şey geçirdi oradan.
İnternet kablo.
İnternet kablosu geçirdi. Yolu kestiler, tamamlamadan bırakıp gittiler. Tamamen sahipsiz bırakılmış orası. Derdimizi kimse anlatamıyoruz. Ne yapalım? Böyle bir şey yapalım dedik biz de.
Firma.
Eğer firma ödediyse o para duruyorsa orada zaten duruyordur. Eğer firma ödediyse orayı yaptıracağız. O yani Türk Telekom'un, o Telekom'un oraya verdiği zararı zaten bertaraf edeceğiz Allah izin verirse. Eğer firma o parayı oraya ödemediyse de firmayı çağıracağız. Diyeceğiz ki kardeş siz bu yolu madem ödettiniz gelin bu yolu tekrardan düzeltin diyeceğiz. Bundan şüpheniz olmasın.
Evet değerli izleyicilerimiz, diğer ikinci haberimizde Artvin dün gündemi yoğundu. Gerçekten 1 Eylül itibariyle Artvin'e 50 kişilik bir heyetle geldi. Esnaf örgütlerinin başı olan Türkiye Esnaf Sanatkarlar Konfederasyonu Başkanı Bendevi Palandöken Karadeniz turuna çıktı. Malum önümüzdeki aylarda meslek örgütlerinin üst kuruluşlarının seçimi var. Tekrar dördüncü kez aday olduğu için bütün meslek örgütlerini seçim çalışması için Artvin'e geldi. İlk ziyareti Artvin Esnaf ve Sanatkarlar Odalar Birliği'nde yaptı. Akabinde Artvin Belediye Başkanı Demirhan Elçi'nin makamını ziyaret ederek Artvin'deki esnafların sorunlarını dinleyerek çözüm önerileri ürettiler. Ekranlarda izliyoruz efendim.
Türkiye Esnaf ve Sanatkarları Konfederasyon Genel Başkanı Bendevi Palandöken ile 17 Birlik Başkanı, 8 Federasyonun Başkanı ile birlikte Artvin'e bir çalışma ziyareti gerçekleştirdi. Heyetin ilk ziyaret durağı Artvin Esnaf ve Sanatkarlar Odalar Birliği Başkanı Şeref Öngüner'i makamında ziyaret ederek toplantı gerçekleştirdi. Toplantıda Artvin esnafın sorunları ve çözüm önerileri tartışıldı. Daha sonra heyet Artvin Belediye Başkanı Demirhan Elçi'ni makamında ziyaret ederek kısa bir görüşme yaparak Artvin ilinden ayrıldı.
Değerli izleyicilerimiz, şimdi Artvin'de önemli bir toplantı vardı. Cumhurbaşkanlığı Sosyal Politikalar Kurulu 2 gün Artvin'de izlenimlerde bulundu. Dün Artvin Grand Otel'de yapılan toplantıda 7 bölge 7 il sosyal politikalarla ilgili hükümetin politikalarını ve Artvin yerelde de sorunlarını dinlemek için STK'larla, meslek örgütleriyle buluşuldu. Evet, ev sahipliğini Artvin Valisi Yılmaz Doruk yaparken AK Parti Milletvekili Avukat Erkan Balta da Artvin'in zor coğrafyasında avantajı olduğu kadar dezavantajları da olduğunu söyleyerek Artvin zengin bir kültür mozaiği olduğunu söyledi. Artı Vali Yılmaz Doruk da tarım arazilerinin azlığı nedeniyle artık barajlar sonrası gölde bir tarım çeşidi balıkçılık, kafes balıkçılığı yapıldığını ve yurt dışına ilk kez 25 ton balık ihraç edildiğinin bilgisini vererek bunlar da Artvin'in avantajları dedi. Haberin detaylarını izliyoruz efendim.
Pek çok özellikleriyle aynı daire içerisinde mütalaa edebilirsiniz. Ama Artvin'de Ardanuç'u, Kemalpaşa'yı aynı daire içerisinde hem coğrafi özellikler itibariyle asla aynı daire içerisinde okuyamazsınız. Bir Murgul'la Yusufeli'ni yahut bir Şavşat'la işte Arhavi hem coğrafi çeşitliliği itibariyle hem de kültürel çeşitliliği itibariyle akordeonla da horon oynanır, davul zurna da vardır, tulum da vardır. Bu Artvin'in kültürel zenginliğini gösterir. Aynı şekilde bu kültürel hoşgörüyü de getirmiştir. Yani Artvin'in mesela Karadeniz olarak mütalaa edilir ama Artvin'in kültürel hoşgörüsü, kültürel anlayışı ve insan ilişkilerinin güzelliği Türkiye'nin birçok yerinde yoktur. Bu da Artvin'e has özelliklerden bir tanesi olarak gördüğüm bir husus olarak not ediyorum. Sizin çalışmalarınızda Artvin'e bir katkı sağlamanız açısından da burada pek çok değerli görüşleri dile getirildi. Ben onların notlarım var ama sizin o notlarınıza inanıyorum ki onları dikkate alacaksınızdır.
Dediklerimiz var Çoruh Nehri ile birlikte ama yani bunu vahid bir tablo olarak tanımlamak da çok haklı olmaz. Köksal Bey eski kuşaktan tabii, bizim kuşaktan yani çok eski değil. Onun için nostaljik olaraktan Çoruh'un kenarındaki Çukurova'yı arıyor ama önceki tarım müdürümüz bana briefing verirken demişti ki %9 tarım, %10 ama şimdi barajlardan sonra ne oldu bilmiyorum. Muhtemelen biraz daha azalmıştır demişti. Hayır dedim ya, artmış dedim ben. Ya, hep geçmişe dönük düşünürseniz negatif algılarsınız. Artmış dedim, nereden düşmüş lan? Git şu barajların üzerine ölç gel dedim. Ama ya 5000 ton Borçka Barajı'nda balık yapıyoruz. Balıkçılık tarım değil mi? Hep salatalık soğan mı yetiştireceğiz tarım olsun diye?
Şimdi biz topraktakine bakıyoruz Sayın Valim.
Şimdi bir bu, <laughs> tabii işte ona hep bakıyoruz ya, ondan dolayı. Yoksa biz hayatımızda tarımsal ürün ihraç etmiş miyiz Artvin'den daha önceden? Şimdi dolarlarla yurt dışına tarımsal ihracat yapıyoruz işte o. Ki 25 bin tonları bulacak Yusufeli Barajı'yla birlikte.
Değerli izleyicilerimiz, bir diğer haberimizde Artvin Marka Mimarların buluşmasını Artvin Valiliği Koordinesince Kaledibi İskelesi'nde gerçekleşti ve 126 kişi tedarikçiler Artvin Marka Ürünler Mağazası'na tedarik imkanı sağlayan üreticilerle Sayın Vali Yılmaz Doruk buluşma yaptı ve bir yemekte konuşma yaparak markalaşmanın önemine dikkat çekti. Haberin detaylarını izliyoruz efendim.
Sizin gibi Ülkemizin değişik noktalarındaki gayretli insanlarımızın gayretiyle, tabii ki kendisinin bizim önümüzü açmasıyla olan şeyler. İşte siz onlardan birisiniz. Bunun farkına varmanızı istiyoruz. Ülkemizi biz böyle kalkındırıyoruz. Herkes kendi bulunduğu noktada üzerine düşen görevi yerine getirerek bu milletin enerjisini ürüne, verime dönüştürerek dünyada sayılı ülkeler arasına girdik, şükürler olsun. Hepiniz görüyorsunuz. Dünya, çağdaş, medeniyet, gelişmiş ülke dediğiniz ülkenin karnını doyurma derdine düştüğü, kışın evimi nasıl ısıtacağım telaşına düştüğü günleri yaşıyoruz. Şükürler olsun öyle bir kaygımız var mı? Yok. Yani hem kendimizde, hem ülkemizde, hem milletimizde gurur duyacağız. Ama çalışarak, gayret ederek şunu da görüyoruz ki işte nihayetinde emek veren, çalışan günün birinde sonucunu alıyor, değil mi? Ve yani o bizden değil. Günü yeter ki siz kendinizi bir şekilde yetiştirin, belli kabiliyetler, kazanımlar edin ama gayretli olun, kaliteli iş çıkaralım birlikte, gelir bizi bulur. Burada ülke genelinde gurur duyacağımız bir noktaya geldik sizlerle. İnşallah bundan sonra bu sayılarımız artarak devam edecek. Fabrika kurmak demek bu oluyor aslında. Yani fabrika kurmak insanların kapanıp bir yerde çalışması değil işte. Üretip toplumun hizmetine sunması. Biz tarih boyunca böyle yaptık zaten geçmişimizde. Bugün de inşallah sizlerdeki bu kabiliyeti, gayreti gördükçe bizim de azmimiz artıyor. Yakın zamanda inşallah bu ülke içinde önce yayılacak, sonra yurt dışına ulaşacağız, gideceğiz böyle birlikte.
Ben İTÜ'de hocaydım. Sosyal Politikalar Kurulu'ndan da önce Sosyal İnovasyon Merkezi'nin müdürüydüm. Bu sosyal inovasyon konusuna burada sanki bir örnek görmüş oldum. Çeşitli vesilelerle tabii Anadolu'yu geziyoruz. Sadece sosyal politikalar değil, başka vesilelerle daha öncesinde daha sonrasında. Burada Sayın Valime de paylaştım. Siz yerel ürünleri üreten sanatçılar olarak nitelik açısından hakikaten özgün değerli, yenilikçi ürünler geliştirmişsiniz ve markalaşmaya yönelik olarak da evrensel karşılığı olan değerler üretmişsiniz. Yani bir seri üretim kaygısı olmadan Sayın Valimin dediği gibi Bir fabrika ama bu bir sosyal fabrika, bir sanat fabrikası. Daha harcı alem olmayan, piyasa talebine yönelik olmayan hakikaten bir sanatsal değer arz ediyorsunuz. Bunun dünyada karşılığı olur. Yani evrensel bir tasarımın hiç bilmediğiniz bir yerde, Japonya'da, Amerika'da karşılığı olur. Bu kaliteden ödün vermeyin, markayı güçlendirin.
Değerli izleyicilerimiz, Ardanuç ilçesi Tosundu köyünde ilginç bir zanaatkarla karşılaştık Artvinli TV olarak. Köyde tek ahşap ustası ve tek ahşap atölyesi sahibi olan, babadan oğula geçen bir mesleği icra eden Erdinç İstanbullu yaptığı işle gurur duyduğunu ama kendisinden sonra bu mesleği icra edecek hiçbir kişinin olmadığını söyleyerek üzüldüğünü dile getirdi ve bu atölyede kapı pencere ve kovan yaptığını, bütün köyün ihtiyacını sağladığını söyledi. İzliyoruz efendim atölyesini.
Erdinç Bey, ilginç köy yerinde bu atölyeyi kendi imkanlarınızla mı kurdunuz?
Evet.
Ne yapıyorsunuz burada?
Burada kapı doğrama, kovan,
Kovan yapıyorsunuz.
kovan bayağı var, çok da olmasa da.
Arıcılık çok mu burada? Evet. Kaç kişi çalışıyorsunuz?
Tek yalnızım.
Tek.
Evet.
Bu işi nereden öğrendiniz bu mesleği?
Rahmetlik babamdan.
Baban. Yani eski ahşap ustası mısın?
Evet. Evet. Babam güzel bir marangoz ustasıydı.
Evet, burada baktık çok küçük evler var. Belki de çoğunda sizin şeyi vardır, keserin darbeleri vardır değil mi?
Keserin darbeler derken de bütün aşağı yukarı %70-80'ini babamla beraber evin çatıları, görünen çatılarını biz yapmışız.
Evet.
Evet.
Yani eserleriniz, yani nasıl bir haz alıyorsunuz?
Tabii.
Şu anda dimdik ayakta duruyor evler.
Ya, evet işte kendi imkanlarımızla yapmaya çalışıyoruz işte.
Evet, herhangi bir eğitim almadınız.
Yok, eğitim almadım. İlkokul mezunuyum.
İlkokul mezunusu.
Evet.
Babanın çırağıydınız. Şimdi ustası mı oldunuz?
Evet. Evet.
Babanız yapıyor mu bu işi?
Babam rahmetli oldu aşağı yukarı 12-13 yıl falan oldu.
Başınız sağ olsun. Şu anda kaç tane şey var burada? Makine. Şurada bir bunun ismi ne?
Makine bu plan ya, o ağaç biçme makinesi.
Evet. Bu ray mı?
O kızar, bu ağaç biçme rayı, bu bileme makinesi.
Ha, bileme makinesi orada.
Bileme makinesi, evet.
Toplamda 5 tane makineniz var herhalde.
Kalınlık.
Evet.
Burada silme makinesi var.
Evet.
Burada el frezesi var işte, elektrikle çalışan bu kapıların falan nakış vurduğu makine.
Şimdi burası tamamen kütükten yapılmış.
Evet, kütükten.
Burası atölye. Elektrik tesisatı bunlar yeniyor mu? Elektrik şey mi?
Evet.
Sanayi ceyranı mı?
Sanayi elektriği de bu 83-84 yıllarında falan aşağıdaydı.
Evet.
O zaman bizim atölye kasıtlı olarak yapmıştılar.
Evet.
Evet.
Ondan sonra da buraya getirdik. İşte.
Köyde. Burada iş oluyor mu? Ben ilk defa bu köyün ucra yerinde böyle bir atölyenin iş yaptığını ilk defa gördüm yani.
Evet. İş olur da hani insanlar biraz değişmiş gibi.
Evet.
Hani para alma konusunda filan.
Malzemeyi nereden alıyorsunuz?
Malzeme kütüklere filan odun zamanı işte biraz getirdiğimiz onlarla temin ediyoruz.
O kütükleri. Hı hı.
Biraz da Ardanuç'tan filan.
Geçiminizi sağlayabiliyor musunuz?
Geçimimiz zor işte.
Kapı pencere bir de kovan yapıyorsunuz.
Evet.
Evet, gerçekten bu zanaat ölmek üzere. Artık hep fabrikasyonu.
Ya biz devam ettirmeye çalışıyoruz. Benim aslında <clears throat> özürlü kardeşim var. Özürlü kardeşim de yani iyi bir marangoz.
Beraber mi çalışıyorsun?
Beraber çalışıyorduk. Şimdi Ankara Keçiören'de işte evlendikten sonra birkaç yıldır o orada çalışıyor.
Hı.
Yani duymaz öyle, hiç duymaz, konuşamaz da. Beraber işte o ayrı duruyor. Ben yalnız devam ettirmeye çalışıyorum.
Tek başına. Değerli izleyicilerimiz, son haberimizde yine Ardanuç Tosunlu Köyü Usot'tan küçükbaş hayvan yetiştiricisi Ayhan Aker, küçük hayvancılığın Ardanuç ilçesinde bitmek üzere olduğunu, ekonomik kriz ve girdi maliyetlerin yüksek olması nedeniyle daha önce 500 baş küçükbaş hayvan beslerken şu anda 30 başa düştüğünü, devlet bütün destek vermesine rağmen bir şeyin yanlış gittiğini ve bunu geliştirilemediğini ifade ederek Artvinli TV'ye açıklamalarda bulundu. İzliyoruz efendim. Şimdi burada küçükbaş hayvancılık ağırlıkta size deniz
Ağırlık kalmadı. Büyük küçük baş kalmadı. Üç kişi de var bu köyde. Büyük baş o da bitme üzere. Yani biraz hayvancılık bitiyor gibi.
bitiyor. Burada birlikler var.
Evet, biraz bitiyor.
Yani sığır
Var da fazla fazla bir katkısı olmadı ya. Fazla bir şey olmadı yani. Fonksiyon olmadı.
yani evet geliştirilmedi mi?
Ben doğruyu konuşurum. Heh.
Çünkü arazi çok.
Geliştiremedi. Gittikçe küçüldü. Küçüldü. Benim 500 koyun vardı, şu anda 30 tane var.
Yapamıyor musunuz?
Heh, yapamıyorum.
Yani
Yemini, samanını zarar ettim.
zarar ettin değil mi?
Heh, zarar ettim.
Maliyet girdileri pahalı.
Evet, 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 zarar ettim.
Otu da siz dışarıdan mı alıyorsunuz?
Ya biçtiğimiz kadarını biçiyor, gerisini dışarıdan alıyoruz.
Ne kadar otun kilosu?
Vallahi 3000 lira falan.
3000 lira.
He.
Evet.
Zamanda yemin de çuvalı 400 falan işte. 52 lira.
Evet, devlet destek veriyor buralara.
Veriyor, veriyor, veriyor.
Ahır yaptı.
Ahırda bana da yapılmıştır ahır ama bana göre yanlış bir şey var ya.
Ne var sizce?
Vallahi vallahi ben ne bileyim bir yanlış, bayağı yanlış var.
Üretici olarak
Ahır yaptı, besi yaptı, destek verdi, şu verdi, bu verdi ama olmadı, bir türlü tutmadı. Yani bir yerde bir yanlış var.
yani üretici yok, üretici değil mi?
He, bir yerde üretici gitti, göç etti, gitti.
Ha, aslında en büyük bir şey var diyorsunuz ya, en büyük şey göçe kurban verdiğimiz insanlar piyasadan çekildiler.
He. Şu anda ben 56 yaşında, benim 3 tane çocuğum var, 3 de gitti.
Ne yapacağım daha? Gitti çünkü bir şey yapamadılar.
Evet, artık koyun da besleyemezsiniz o zaman.
Ha. He.
Emekliliğiniz var mı?
Üç, yok emekli de yok.
Yani sosyal güvenceniz yok mu?
Bağkur'un var da daha emekli olmamış. O EYT'ye takıldı herhalde ki bizde.
EYT'ye.
<laughs> Herhalde İnşallah çıkacak ya.
Evet. Peki. Tamam, bu lezzeti tatmaları için döner tutkunlarına ne dersiniz?
Valla ne derim, buyurun gelin köyümüze. Festivalimiz var.
Evet, neredeyiz biz şu anda?
Burada tadı Tosunlu köyünde, Ardanuç Tosunlu köyü.
Evet.
Burada tadarsın.
Ardanuç'tan kaç kilometre?
17 kilometre mesafede Ardanuç'tan.
Evet.
Buyursun gelsinler. Onlar da tatsınlar.
Evet, döneri burada yesinler, değil mi?
He. Evet, evet, yerinde yesinler yani.
Evet. Hem de yerli döner.
He, doğal, hem de doğal yerli döner, hiçbir katkı maddesi bir şeysi yok yani bunun.
Peki, teşekkür ettim.
Ben de teşekkür ettim. Sizin.
Değerli izleyicilerimiz, Artvin için Artvin'in gündeminin nabzını Artvinli TV'de tutuyoruz. Ve bugünkü hazırlanmış olduğumuz haber bülteni burada sona eriyor. Bir başka haber bülteninde görüşmek üzere. Hoşça kalınız efendim.